Evet, kayıttayız. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> Minecraft'ta şehir kuracağız. Bu yeni bir seriye başlayacağız. Bu benim ilk videom bu arada. Yeni bir seriye başlayacağız. Bu seride şehir kuracağız arkadaşlar. Böyle gittikçe bölümlerde şehir kuracağız. Evet. <clears throat> İlk önce yollarımızı yapmaya başlayalım. İlk önce şöyle yollarımızı yapıyoruz. Bakalım bakalım bakalım. Bunun ortası. Şöyle. Evet, ilk yolumuzu yaptık. Şurayı kapatalım. Evet, şimdi buralara da şöyle basamak ekleyeceğiz. Kaldırım da diyebiliriz. Aslında böyle yapabiliriz belki de. Neyse, böyle yapalım. Şöyle yolumuzu ekliyoruz. Ay, yol demişim, basamağımızı ekliyoruz. Buranın hmm, şöyle ortasına da şöyle fenerimizi de alalım. dört, beş, altı. Buraya da lambamızı ekliyoruz. Sokak lambaları. Böyle şehir kuracağız arkadaşlar. Ha, bu arada şey, yeni gelen arkadaşlarımız oldu. Kanalımız dört bine yükseldi birden. Ben de şaşırdım tabii ki. Şey, yeni gelen abonelerimize çok teşekkür ediyorum abone oldukları için. Buradan, buradan da selamlar diliyorum. Ve devam ediyoruz şimdi. Buradan yolumuza devam ediyoruz.
Böyle böyle yol yapacağız. Ondan sonra bu kaldırımların olduğu yerlere de şey yapacağız arkadaşlar. Buralara da böyle evler, benzin istasyonu, marketler falan bir şeyler koyacağız şimdi. Ondan sonra aralık olarak acaba aralarında üç blok olsa mı yoksa daha fazla mı olsa tahmin edemedim ama lambaların arasında bir, iki, üç, dört, beş, hmm. Bence şuraya yapalım. Evet. Lambaların arasında toplam beş blok olacak. Bu bölümde sadece yol yapacağız arkadaşlar. Ondan sonraki bölümlerde daha böyle şey yapacağız. Ondan sonraki bölümlerde böyle kafe falan, evler, market falan yapacağız arkadaşlar. Bilmiyorum, belki ilerleyen kısımlarda arkadaşlarımı da buraya çağırabilirim. İlerleyen kısımlarda arkadaşlarımı çağıracağım derken onların da kanalları var. O, oralara da gidebilirsiniz. Şöyle. Adlarını söyleyeceğim. Biraz az aboneleri var arkadaşlarımın. Tabii ilk önce ben başladığım için YouTube'a. Arkadaşlarımın az aboneleri olduğu için de tabii şey var. Az aboneleri olduğu için zor bulunuyor. O yüzden siz de belki abone olabilirsiniz arkadaşlarıma. Evet. Şöyle koyalım. Koyalım. Çok güzel oluyor. Evet. Şöyle sabah da yapalım.
Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim yine. Yeni gelen abonelerimiz oldu. Hala da devam ediyor diyebilirim. Belki, bilmiyorum. Ve şu an bayağı iyi gidiyoruz yol yapmada. Devam edelim şöyle. İkinci bölümde, serinin ikinci bölümünde eğer istiyorsanız on like yeterli. İk-, ikinci bölümde belki kafe falan ev yapabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle yapalım. Şöyle lambalarımızı koyuyoruz. Şuraya da koyalım. Şöyle. Tamamdır. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar bu bölümlük yani az oldu biliyorum. Ama şu anlık yani şimdi bir bakalım. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Şunları şöyle koyalım. Hmm. Şimdi bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım. Size biraz şeyden bahsedeyim. Böyle eşyalarımız var. Bunları ev yapımında falan, kafe falan her şeyde kullanacağız. Böyle eşyalarımız var. Ondan sonra bir sürü aletlerimiz var. Köpek zırhlarımız var. Böyle madenlerimiz var. Ondan sonra böyle yumurtalarım var. Buradan arabalar da var arkadaşlar. Böyle hayvanlar da var. Mesela diyelim dinozorlar da var bu arada, onu söyleyeyim. Ben şey bir şeyler ekledim işte. Mesela diyelim şöyle yazalım.
Mesela Afrika fili. Bakalım. Tabii bunu göstermek için yapacağım. Mesela. Bakın Afrika fili mesela. Böyle hayvanlar da var. Allah. Merhaba. Evet, uzaya ilk çıkan fili gönderiyoruz. Evet. <laughs> Garip bir şey oldu ama. Uzaya ilk çıkan fili biz yaptık. Evet. Mesela burada spreyler varmış. Bunları böyle yapabiliyor muyuz? Ha, yok. Spreyleri boyayamıyoruz. Mesela başka ne varmış bakalım. Canavar kafaları var. Bunları kafamıza takabiliyor muyuz? Aa, takabiliyoruz. Ana! İskelet kafam var artık. Dur. Mesela şöyle bir oyuncu kafası. Garipmiş. Ejderha kafası taksak nasıl olur? Ejderha kafası takamıyoruz galiba. Aa, taka Oo, ejderha kafam oldu. Ejderha kafalıyım ben. Mesela burada başka ne varmış? Bakalım. Müzik kutusu. Mesela şuradan müzik disk, diskleri var. Diski, müzik diskileri var. Mesela koyalım bunları şöyle. Aa, çok iyi lan. Çok güzelmiş ha, müziği beğendim. Aa, dur dur, papağan. Böyle papağan koyunca dans ediyordular. Papağan koyalım bakalım. Aa, bakın. Dans ediyor. Oo. Dur, daha fazla koyalım. Wow.
Dans ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Yarın da eğer on like gelirse bu videoya da yarın da böyle partileyeceğiz. Ve belki yarın kafe yapabiliriz. Hepinize görüşürüz diyorum. on like atarsanız ikinci bölümü gelecek yarın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.